Özbirlik Tesisat takipçileri, İstanbul Sultangazi Yunus Emre Mahallesi'nde bir su kaçak adresimiz vardı. Evet, bu 25'lik T patlamış. Şöyle görüyorsunuz. Evet, kaçağımızın şöyle attığı yeri görüyoruz. Şu an onarımı yapıyoruz. Evet, kaçağımızın tamiratını yapıyoruz. Buranın işlemi biraz zor. T patlamış. Şu fayansları kırmamak için şu ve şu altında kalmış. Ondan dolayı tek fayansta bitirmeye çalışıyoruz. Evet, kaçağımızın tamiratını yapıyoruz. Evet, kaçağımızın tamiratını yaptık. Özbirlik Tesisat'a ulaşabilirsiniz. Telefon numarası 0553 801 64 54 telefondan bize ulaşabilirsiniz. Haydi geçmiş olsun. Buradan 25'lik T 20'lik ortası daireye doğru gidiyor. Bu ana hattan gelen hat patlamış.